Arkadaşlar merhaba, bugün Lazani'nin videolarından izleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Yeniden bakacağız, göreceğiz sizle beraber. Öncelikle Eren Buba'dayız. Bunun ismini hemen değiştirme zamanı. Bu hesap biliyorsunuz ki bir YouTuber kardeşime vermiştim, Eren adlı, ve hesapta bana troll yapmıştı. Adını bile değiştirmişti. Bak bu arada markette Sprout var ha, görüyorsunuz bak burada. Eğer bu mega kutuların içerisinden Sprout çıkmazsa, tamam mı? Ben o Sprout'u alırım marketten, bilginiz olsun. Evet, bakıyoruz mega kutu. beş tane mega kutu gelecek. Sprout gelsin lütfen. Bu arada bu güç puanların hiçbiri bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bu birinci seviye Laz hesabında hiçbir şeyin bir anlamı yok. Zaten birinci seviye Laz hesabı, ona da değineceğim az sonra, bakın. Az sonra değineceğim. Şunları bir açayım lütfen. Sprout çık, beni uğraştırma yani. Bir sürü... Ya of, çıkmadı ya. Tüh. Bak ben çıkmasını bekliyordum açık söylemek gerekirse ya. Birinci seviye Laz hesabında her şey bir seviye ve hiçbir güç puanının bir anlamı yok. Normalde karakterler çoktan sekizinci seviyeye kadar çıkmıştır diye tahmin ediyorum ama sadece Leon ikinci seviye.
Sprout'u yok. Adamın Sprout'u yok arkadaşlar Laz'ın.
Onun, o da bir challenge'ı kaybettiğimden dolayı, onu hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. Size mükemmel bir soru soracağım bu noktada. Sizce Leon ikinci Leon için üzülme falan, sen bir seviye challenge'dan devam et. Bir seviyede beş yüz yap. Live'da yayındayım ve tam kırk kişiye yirmi beş liralık Google Play kod vereceğim arkadaşlar. kırk. Cidden bu taşların parasını ben Eren'den alacağım. Eren'den. Eren. Bir seviye Laz yapmış olduk. Bir level Laz yapmış olduk yanlışlıkla. Normalde bir seviyeydi. Neyse böyle kalsın. Aa, anketten eğer iki seviye çıkarsa bunun ismini iki seviye Laz yapmak zorunda kalacağım. Bir daha değişecek galiba. Neyse tamam. Şurada da bir minnoşumuz var. O minnoşu da açıyorum. Ondan da bir şey çıkmadı. Lanet olsun, Sprout çıkmıyor ya maalesef. Bu hesaba bir üç yüz altmış taş çekelim. Gelsin üç yüz altmış taş. Okey. Üzerine de bir yüz yetmiş taş daha çekelim. O da gelsin. O da okey. Tamam. Şimdi yapmam gereken şeyleri yapmam için yeterli fırsatım var. Önce bir Sprout'u alalım. Aslında dünya kadar ücretsiz kutum vardı. üç hesabımda da otuz beş karakter var. Sprout'un hatırına arkadaşlar bir like'ını alırım. En az elli bin like atarsın diye tahmin ediyorum. Hadi bakayım. Karakterin otuz beşi de tamam. Ve görmüş olduğunuz gibi e, yıldız puanları, işte güç puanları, işte ne bileyim aksesuarları falan filan hiç umurumda değil açıkçası. Bir seviye. Bunlar bir seviye. Ve biraz kostüm almak istiyorum. Ya bu kostümlerden hangisini alabilirim? Önce bir mavi tarayı alalım. Mavi tara gelsin. Tara'nın bir kostümü olsun. Ondan sonra abi şu ucuz olanlardan bir tane bundan alayım. Brock'tan alayım. Okey. Bu D J Frank da ucuz ve güzel bir kostüm. Onu da alayım. Okey. Başka param kaldı mı bakayım? Düştü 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 düştü. doksan sekiz kaldı. Yani aslında Spike'ı alabilirdim de daha fazla da para harcamak istemiyorum ya. Abi Nita'nın ne ara dört kostümü oldu burada ya? Nita'nın dört kostümü var. Rico'nun da dört kostümü var. Frank'ın üç. Colt'un dört. Kostüm olarak bayağı geliştiğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi Asel Sinem Kostümler dahi tamamlanmak üzereydi. Sadece aksesuar ve yıldız güçleri eksikti arkadaşlar. Onları tamamlamaya çalışıyorduk. Yani Hasan Sinan'ın hesabı max olmak üzereydi biliyorsunuz. Öncelikle karakter ve yıldız gücü için şuradaki altmış dokuz liralık bir şey teklifi alalım, yetmiş liralık. Gelsin bakalım ondan ne kadar aksesuar veya yıldız gücü çıkacak. yüz yetmiş taş da geliyor. Bizim için önemli. Ve bir tane çıktı. Neymiş bu? Sağlam kask. Çok güzel. Bir de bir gidiyoruz. Devam. İkincisi geldi. ikide iki. Güzel. Neymiş? Kartal gözü. Çok güzel bir kost şey, e, yıldız gücü. Devam. üçte üç mü? Gelmedi bu sefer. dört attım be. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Bir tane daha verdi. Mükemmel bir mega kutu açılımıydı gerçekten. Çok içime sindi. Anında doldurma çok güzel ya. Vallahi çok iyi. Cidden o kadar içime sindi ki. Bir tane de buradan açıyorum. Bundan verir misin? Vermedin. Neyse. Sıkıntı yok. Şurada da ücretsiz var. Bunu da açalım ya. Ve buradaki Tanuki Jessie'yi alıyorum. Almak zorundayım yani. Almam gerekiyor. Çünkü ben bunu çok seviyorum.
Arkadaşlar sesler için özür dilerim.
Bu hesap da olsun Tanuki Jessie. Bu hesap da kostüm olarak maxlanmak üzere sonuçta.
Açın.
Eksik olarak baktığımızda karakterlerin bütün aksesuarları var arkadaşlar. Aksesuar eksiğimiz kalmamıştı biliyorsunuz ki. Ve şu anda saydığım zaman otuz tane yıldız gücünün eksik olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani toplamda altmış bin e, altına bu eksikleri bitireceğiz. Bizde otuz altı bin var. Yani yirmi dört bin altın eksiğimiz kaldı. Evet, markete gelse bile bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum ve bunun max hesap olduğunu artık size söyleyebilirim.
Evet.
Asen'in hesabı max artık. Ve geldik arkadaşlar, benim gururuma geldik. Laskopat'a geldik. Laskopat benim tam bir gururum. Zaten yirmi bin kupaya kadar çıkartmıştım. Sezonun bitmesine iki gün daha var. yirmi bin kupadan daha yukarıya çıkartmam. Ee, hemen geliyoruz marketine. Fotosentez vardı dünya. Keşke alsaydım. Neyse, çok da problem değil. Ben bunu buradan halledeceğim. Fotosentezi çıkartacağım arkadaşlar. Sprout'un ikinci yıldız gücü arkadaşlar fotosentez. Hadi bakalım, fotosentez kaldı bir tek. Sadece o kaldı. Onu çıkartmamız gerekiyor abi. Bas gelsin. Bas gelsin. yedi tane mega kutu açacağım. Lütfen gelsin. Yoksa mega kutu, ben bu fotosentezi bugün çıkartacağım yani elinde sonunda. Vermesi lazım. Bak az önce e, beşte üç verdi. Bu sefer bir tane yıldız gücünü vermiyor.
Arkadaşlar sesler için gerçekten özür dilerim.
Bak görüyor musun?
Yanımda ee, anladınız o var.
Allah'ım ya. Laskopat da benimle oyun oynuyor bu oyun. Cidden. Bak sen mi söyle?
Eymen.
Aha verdi.
Verdi.
İşte bu ya. İşte bu, yine maxladık ya. Herhangi bir eksiği yok arkadaşlar. Herhangi bir gediği yok. Sadece fotosentez kalmıştı. Sprout'un fotosentezi. Fotosentez kalkanını etkinleştirir Sprout ve çalılarda olduğu sürece tüm saldırılara karşı kısmen korunur diyor. Evet. Çok güzel. Son max olayımız bu arkadaşlar. Hemen geliyorum. Sadece şu kaldı ha, tavşan, siyah tavşan peni kostüm olarak. Bir de e, altın Mecha Crow'la altın Mecha Bo. Onları ben saymıyorum zaten. elli bin benim için çok fazla. İleride bir gün onları da alırız da. Şu siyah tavşan e, peni içinde sezon sonunda şey gelmesini bekliyorum, yıldız puanı açıkçası. Onu da alacağım yani. Gelelim böyle aşağıya. Fotosentezi seçip fotosentezle oynamak istiyorum açık söylemek gerekirse. Şöyle yıldız gücü olarak fotosentezi seç.
Ee, ve fotosentezle beraber ufak şarampölle bakalım çalıların arasında falan filan böyle kalkan oluşturuyormuş. Böylece arkadaşlar bütün hesaplarımızda elimizden geleni yaptık. Bütün hesaplarımızı geliştirmiş olduk. Hesaplarımızın dur son durumu hakkında tek videoda göstermiş oldum size ne olduğunu ve evet, çalılarda kalkan var. Çok güzel. Aslında fena değilmiş ha. Çalıdan çıkınca kalkan gidiyor mu? Gidiyor tabii ki. Evet. Çalılardayken hem ot yiyebiliyorsun hem kalkana sahip olabiliyorsun. Hmm. Aslına bakarsan fena değilmiş. Güzel. Otla ilgili bir karakter için çalıların öneminin bu kadar artması gerçekten güzel oldu açık söylemek gerekirse. Allah, bu beni aldı, yanlış yere attım. Neyse. Çok da önemli değil. Yani ben çalılarda ne kadar artıyor gücü ama ya.
Eksi yedi.
Keşke onu söylese, çalılarda şu kadar bu kadar falan filan diye söyleseydi. E, ben de çift hesaplaşma girerim Allah. Unutmayın Ramazan boyunca saat üçte yayınlarım falan filan. Ya şöyle şunu ateş et ya onu. Ben şunu alırım abi. Tak. Abi en azından onu aldım.
Oğlum alsana onları lan.
Abi ne yapayım ama ben ya. Gözünü seveyim ya. Yine yargı dağıttık. Yargıcıyız ama öldük.
Poco. Nita.
Tutunamıyorum açık söylemek gerekirse ya. Şöyle Krova. Oh mis. Robot gitme ya. Robot aradan bir dereden bir yerden geçti robot. Al onları. Güzel, en azından bir tanesini aldım. Şuraya doğru. Ben niye deli dana gibi etrafa şey saldırıyorum sürekli? Onu anlayamıyorum ki kendimde. Sprout'u alınca bir özgüven patlaması falan yaşıyorum kendim. Şöyle bir, iki, beni aldı o da. Neyse bugün Sprout'ta başarısızız abi. Yapacak bir şey yok. Sağda solda iki tane video var. İkisinden birine gidebilirsiniz. Bu taraftakini tavsiye ederim. Bak bu çok güzel bir video. Gidin mutlaka. Burada bir abone ol butonu var. Karikatür. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.